Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Güzel hafta sonları diliyorum size. Bakalım fincanınızda neler çıkacak arkadaşlar. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Çok güzel fal çıktı. Bakın fincanınızda bir tertemiz, yani eskiden yaşadığınız sıkıntılar hepsini atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın içiniz ferahlıyor, böyle sıkıntılardan arınıyorsunuz. <clears throat> Bakın arkadaşlar, şunda incecik bir gelin çıkmış. Gelinin gömleğine bakın, çok güzel. Gelinimiz çıkmış arkadaşlar. Bakın bu zamanı çok bekleyen biri olarak çıkmış ama çok mutluluk çok uzak değil arkadaşlarım. Bakın şöyle sıkıntılardan aşmışsınız, böyle küslükler. En sonunda da bu gelini giydiniz. Bakın şurada da çok güzel böyle kuşunuzu uçtuğu çıkmış arkadaşlar, size doğru yani. Gelin olup gider diye, gidecek yeriniz de bayağı uzun gibi gözüküyor belki. E, tam yaşadığınız yerden bir süre uzak yeri olabilir bakın ama ferah güzel de bir yere eve taşınabilirsiniz. Bakın şurada da evinizin borusu çıkmış. Yani hazırda olan bir ev olabilir. Böyle bir yere taşınma olayınız olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da böyle küçük köpek yavruları çıkmış arkadaşlar. Yani bir, bir sürü arkadaşlar çocukları köpek yani dost, dosttur. Yavruları da böyle bir köpek yavruları olarak çıkmış. Burada arkadaşlar çocuğunuzla, arkadaşınız çocuğuna uğraşmanız gerekebilir. Yardımda bulunabilirsiniz. Böyle destekte bulunabilirsiniz. Öyle olarak çıkmış. Belki bir yere gidip çocuklarla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir e, biraz maddi durumu da iyi olmayan bir aileye yardım ettiğiniz çıkmış arkadaşlar. Kendiniz de dört dörtlü hayatınız yok ama yine de elinizden gelen yardım ettiğinizi görüyorum canlarım. Arkadaşlar böyle bir ağaç çıkmış. Bakın ağaç kökünden yani sağlam. Bir ailenizde, yuvanızda bir salkıntı olabilir. Böyle bir dargınlık yaşayabilirsiniz. Küskünlük yaşayabilirsiniz. Tam bitirecek gibi olabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu ağacın <clears throat> kökünden yani kuvvetli bir ağaç çıkmış arkadaşlar. Bunu da atlatacağınızı görüyorum ben. Biraz dikkat edelim bu aralarda arkadaşlar. Böyle olumsuz haberler alabilirsiniz ama biraz kafanıza takmamaya çalışın. Bu haberin doğru doğru olmadığını biraz araştırın. Yani size bu getiren haber yanlış da olabilir arkadaşlar. Üzülmeden önce bu haberi araştırmanızı tavsiye ediyorum. Şurada düğün salonu mu desem arkadaşlar, bakın. Düğün yerine gidebilirsiniz. Bakın herkes oynuyor kendi halinde. Masalar dolu. Bakın gelin damat da çıkmış.
Ama şurada da sizsiniz. Bakın beliniz bükülü. Böyle sırtınızda bir yerlerden yukarı çıkmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Belki para, pul konusunda çok mu masraf da edebilirsiniz. Belki sizin yakın arkadaşınız olabilir. Bakın şurada da bir Yunus balığı çıkmış ama balığı önünde de bakın çiçek var arkadaşlar. Çiçeğin yanında da bir yüz çıkmış. Bir, bir tanışma olayı olabilir arkadaşlar burada. Yani hiç hoşlanmadığınız birinden hoşlanabilirsiniz. Yani uzun zamandır sizin gözüne girme, gözünüze girmek için her türlü e, giyinmiş, yani stilinde değişiklik, değişiklik etmiş biri olabilir. Bakın onun gözünüz, gözünüze girebilecek olarak çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada da iki türlü küpe çıkmış arkadaşlar. Yani birini seviyorsunuz, aynı milletten değil misiniz? Belki başka ülkeden mi geldi? Yani iki küpe var, yanlış anlamayın. Küpe de aynı şey değil bakın, ama küpeler birleşiyor arkadaşlar. Bakın sarılmışsınız ya, belki aileniz istemiyor. Bu başka ülkeden geldi, yani yabancı mı diyor. Yani bize olgun olan olgun biri değil mi? Yani bizim için de olacak bir kadın değil diyor mu? Arkadaşlar öyle bir şeyine bakın, evlilik kararı alabilirsiniz. Çünkü bakın birbirinize sarılmışsınız, siz seviyorsunuz, o da onu sizi sevdiği çıkmış. Arkadaşlar bakın şurada da ulaklar koşuyor arka arkaya. Böyle hayatınızdan çıkaracak olanlar çıkarıyorsunuz. Bakın şurada da siz köpeksiniz, siz bunları kovuyorsunuz yani. Hayatınıza bir salkıntı geliyor ama böyle kötü manada değil arkadaşlar. Arkasından temizlik yapıyorsunuz. Bakalım neler çıkacak fincanınız tabağında. Arkadaşlar böyle bir taşıma olayı olabilir. Mecbur kalarak bir yerlere gitmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Bir sıkıntınız var, içinizde büyütmüşsünüz. Aslında o kadar büyütülecek sıkıntı değil de. Biri bitiyor, öbürü geliyor diyebilirsiniz. Çok bulanmışsınız, pardon. Bakın şurada da yatan kuzunuz var. Bakın kuzunun yanında da sizsiniz arkadaşlar. Birine çok da sevgi verdim böyle. Kuzu gibi sevdim. Ama kendim sevgi göremedim bakın. Bırakıldı gitti, şöyle kaldınız. Tosun gibi kaldım yani, herkes gitti diyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada da bir kuşunuz var bakın. Kuşun ağzında da bakın arkasında bir haberiniz var. Arkadaşlar güzel haberlerinizi almanızı diliyorum canlarım. Kendinize dikkat edip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bakın böyle bir beklenti var burada. Bir şeyler bekliyor insanlar bakın. Beklenti, sıraya çizilmişsiniz. Bakın sırada da sizsiniz. Ya diyebilirsiniz bana sıra gelir mi gelmez mi? Düşünceli haliniz var arkadaşlar ama sıra geliyor. Tam siz istediğiniz gibi bir şey olmayabilir ama ki sizin için hayırlı olacak bir şey var canlarım. Kendinize dikkat edin. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.